300 koyun para karşılığından, yani koyun karşılığından beni verdi amcam. Beni böyle yaşlı bir adama verdi. 30-35 yaş büyük.
Benim bir tercih yapmam gerekiyordu. Ya onların isteğiydi ya benim isteğim olacaktı. Ben kendi isteğimle 13 yaşında karar verdim.
Askere gittiğimde 18 yaşındaydım. İki tane çocuğum vardı.
15 yaşında berdelle evlendirildim. Eşim 45 yaşında ve zihin engelliydi. Babam için her şeye katlandım.
18 yaşın altında evlendirilen çocuklar, bilinen tabiriyle çocuk gelinler. Kimileri daha ergenlik çağına bile gelmeden evlendiriliyor. Kimileri ise berdel ya da beşik kertmesi gibi geleneklerle aile kurmaya zorlanıyor. Sadece 2012 yılında yaklaşık 130 bin çocuk evlendirildi. Bunlar sadece resmi nikah kıyılanlar. 18 yaşında evlendirilenlerin yarısından fazlası 15 yaşına bile gelmeden imam nikahıyla evlendiriliyor.
12 yaşında zorla evlendirildi, peş peşe iki çocuk dünyaya getirdi. 14 yaşındaki çocuk ikinci bebeğinin hayatını kaybetmesinin ardından evde ölü bulundu. Zorla evlendirilen bir çocuğun ömrü Siirt'te 14 yaşında sona erdi. Adı Kader'di. Kamuoyunun en son tanık olduğu zorla çocuk evliliği vakası buydu.
Ünzile insan dölü, on kardeş beşi ölü, büyüdükçe ufak.
28 yıllık bir şarkı. Aysel Gürel'in sözleri, Onno Tunç'un müziğiyle Sezen Aksu'nun sesi. 8 yaşında evlendirilen, 12'sinde anne olan Ünzile'nin öyküsü. Bu toprakların en ağır sosyal sorunlarından birinin sanatla dile getirilmiş hali.
Ünzile Kaç koyun ediyor, dayaktan uslanalı hiçbir şey sormuyor.
NTV Güncel Dosya bu konuyu sorunun bizzat içinde olan 18 yaş altı kızlarla konuşmadı. Küçük yaşta zorla evlendirilmiş yetişkin kadınlara deneyimlerini sordu.
Hani dedim bugün giderim, yarın giderim, bu evden kurtulurum. Hani hiç o evi düşünmüyorum. Yani ben karı olurum, ben burada çok çocuk bakarım asla.
O yüzünü gösteremediğimiz, hatta evine bile giremediğimiz kadınlardan sadece biri. Daha ergenlik çağına bile girmeden kendinden 35 yaş büyük biriyle ikinci eş olarak evlendirildi.
Sevmedim hiç, asla. Hiç sevmedim. Hani bir evliliğe giderler, bir televizyonuna giderler, diyorlar ki elektrik almadım. Ben de aynı öyle.
Kocasını ilk kez düğünde gördü.
Bitlis'ten Muş'a beni gelin getirdiler. Ondan sonra geldim, beni kime götürmüşler bilmiyorum.
İlk ne zaman gördün?
Ben düğünümde.
Uluslararası tanım net. 18 yaşın altındaki evliliklere çocuk evliliği deniyor. Çocuk yaşta evlenen erkek de var, kız çocukta. Ancak kız çocukların sayısı 20 kat daha fazla. Araştırmalara göre 3 evlilikten biri çocuk yaşta yaşanıyor. Birleşmiş Milletler tarafından yapılan araştırmada Türkiye çocuk evliliklerinde Kongo, Afganistan, Uganda, Nijer, İran ve Irak'tan hemen sonra geliyor. Araştırmalara göre küçük yaştaki kızların %45,7'si başlık parası karşılığı evlendiriliyor. %72'si rızası olmadan evlendiriliyor ve %30'undan fazlası eşini daha önce hiç görmeden gelin oluyor.
Çocuk yahut genç kız babasından gelen bizim örfümüz budur, geleneğimiz budur, göreneğimiz budur diye önerilere ya boyun eğmek zorunda kalıyor, hiç istemediği halde, ilgi ve sevgi duymadığı halde biriyle evlenmek zorunda kalıyor.
Erken yaşta evliliğin daha çok doğuda görüldüğü düşünülse de aslında Türkiye'nin her ilinde mevcut. Büyük şehirler de buna dahil. Çocuk yaşta evliliğin birçok sebebi var. Sorunun altında derin sosyolojik ve ekonomik sebepler yatıyor.
Evlendirirken hani hem para alıyorlar hem hani evden bir boğaz eksilir diye düşünüyorlar. Erkeğin ailesi de ne kadar genç alırsak o kadar daha iyi yetiştiririz. Ağaç yaşken eğilir mantığıyla hareket ediyor. Tabii genç bir kadına sahip olmanın erkeğe verdiği sosyal statüde düşünülünce evlendirilen kız hariç galiba herkes bundan maddi ya da manevi şekillerde yararlanıyor.
Erken yaşta evliliklerin tek sebebi geçim sıkıntısı değil.
Kız çocuklar genel olarak değersizdir ailelerin gözünde. Ne kadar erken evlenirse o kadar başını bağlamış oluruz. Ailemizde de laf söz olmaz, dışarıdan laf söz gelmez diye düşünüyorlar.
Ağası da kızını erken yaşta evlendiriyor. En fakiri de çobanı da. Kız çocuğunu her anlamda kullanmaya çalışmışlar. Yani biri işte para karşılığında vermiş, evet bunu ekonomik olarak düşünebilirsiniz. Biri kan davası karşılığında vermiş, işte iki ailenin barışması olarak düşünebilirsiniz. Baba kız çocuğunu kendine berdel vermiş.
Evliliğe zorlanan çocukların %35'i ikinci eş oluyor.
Adamın karısı bana söyledi.
Ne dedi?
İşte sen bu adamın karısı oluyorsun, ben de onun karısıyım, onun çocuğu yok. Ondan sonra seni çocuk için getiriyor. Yani bile sevmek için değil, tac etmek için değil.
Çocukların evliliğe zorlanmasında birçok etken var. Baş aktörler anne ve baba. 18 yaşından küçük kızını evlendirmek için mahkemeye başvuran ailelerin sayısında bir önceki yıla göre %100'e yakın artış var. Bir yıl içinde 20 bin aile 16 yaşından küçük kızlarını evlendirmek için mahkemelere başvurdu. Başvurular resmi nikah kıyılması için. Ancak erken yaşta evliliklerin yarısından fazlası resmi nikah olmadan gerçekleşiyor. Muş'ta görev yapan İmam Sebahattin Selvi, çocuk yaşta evliliğin sakıncalı olduğu görüşünde. Ancak zaman zaman ailelerden gelen dini nikah talebini yerine getirmek zorunda kaldığını söylüyor.
Düğün yapılmış, her şey bitmiş. Kız baba evinden koca evine gelmiş. Gecenin saat 10'unda kapınıza dayanıyorlar. Hocam din nikah. Resmi nikah var mı? Yok. Onu yarın yaparız. Aslında bu kanunen de uygun olmamakla beraber yapacak bir şey olmayınca bazen böyle bir zor durumlarda da kaldığımız oluyor. Kıyıyoruz yani.
Ve köy muhtarları erken yaşta evlilik vakalarıyla sık sık karşılaşıyorlar.
Bazen de şöyle oluyor. Mesela adam kızını tam zamanda kaydetmiyor veya doğum tarihini tam bilmiyor. Ya genelde 15, 16, 17 yaşlar arasında evlilikler oluyor.
Aslında muhtar Mehmet Mühsin Özkahraman da çocuk damat. 15 yaşında evlendirilmiş.
Siz kaç yaşında evlendiniz?
Vallahi ben de 15 yaşında evlendim maalesef.
Eşiniz kaç yaşındaydı?
Eşim yaşı tamdı. Ben küçüktüm biraz.
Nasıl sıkıntılar yaşadınız?
Vallahi sıkıntı şimdi gençliğini yaşayamıyorsun. Küçük yaşta bir evlilik yükünün altına giriyorsun. Yani çok sıkıntılıdır.
Çocuk yaşta evliliğin bir sebebi de gelenekler ve töre.
Ku yani gere mezin yaşlıye.
Ben küçüktüm.
Çi ku gere feqire maleke haye başı west bidim qebul.
Ben, babam ve annemdik. Annem öldü. Ben ve babam yalnız kaldık. Babam kendine birini buldu.
Wala ma se xatirê çawiye jî qebul dikim yani.
Bana ne düşündüğümü, ona berdel olup olmayacağımı sordu.
Min got bira tu tenê hedu da
Ben de evet baba dedim. Babam adamın yaşlı, engelli ve ailenin de iyi olduğunu söyledi.
Ana çe nişka gote ba min got ne.
Beni verirse kabul edip etmediğimi sordu. Ona berdel oldum.
Got qîza te yaşlıye gere ciyayê feqire bavê xwe feqire gere feqire cem apê
Herkes babama beni vermemesini söyledi. Adam yaşlıdır, engellidir, kardeşi ve annesi de engellidir, amcasının yanındadır, verme dediler. Ben de hayır, babamın hatırını alacağım dedim ve babam kalkıp beni verdi.
çawa xatirê ba xwe bistîne. Ana çe ba min ro ez da.
Gelin değiş tokuşu olarak bilinen berdelle evlendirildi. Üstelik eşi zihinsel engelliydi.
Daha farklı bir evlilik hayal eder miydin hiç?
Hayal dikir min.
Tabii hayal ederdim ama babamın hatırı için vazgeçtim hayalimden. Başka türlü bir evlilik isterdim ama babamın hatırı için sesimi kestim.
Se xatirê ba başka evlenmiş
Hayal ediyordum ama vazgeçtim.
Se xatirê bavê xwe dayê.
13 yaşında nişanlandı, 14 yaşında imam nikahıyla evlendi.
Kendi isteğim ve kendi irademle. Hiçbir şekilde ailemin baskısı olmadan o zaman seviyordum, aşıktım. Yani o yaştaki aşkı öyle zannediyordum. Zaman ilerledikçe kendimi şöyle bir hissediyorum. Aşık mıydım? Yoksa mecbur muydum? Yoksa öyle bir karar mı gerekiyordu? Bu şimdiki düşüncem. O zamanki düşüncem tek bir şeydi. Aşıktım ve evlenecektim. Evlendim de.
Seviyordum, evlendim diyor ama yaşadığı psikolojik baskı ortada.
Gördüm ki köyde bir kız çocuğu ya 14 ya 15 yaşında evlenir o zaman. Tabii ki benim babam o sene vermesi de önümüzdeki sene birine verecekti. Yani muhakkak birini verecekti. Çünkü biri istedi mi arkası kesilmez. O olmasaydı başka biri gelecekti ve bir gün babam beni verecekti. Ama o bir gün bugün niye olmasın, niye istediğim insan olmasın diyerek ben tercihimi kullandım.
Çocuk yaşta evliliğin sonuçları ağır.
Tam bir stres. Baş edemediği fizyolojik, toplumsal ne varsa bunların hepsiyle baş etmesini isterler. Buna gücü yetmiş. İşte çok defa bunlar bazı depresyonlarla, hatta bazen değil mi intihara kadar giden çok büyük bir çatışma yaşıyor bu evlilik olursa.
Ve çocuk yaşta anne olmak. 2012 yılında çocuk yaşta doğumların sayısı sadece hastane kayıtlarına göre yaklaşık 92 bin. Bunların 377'si 15 yaşın altında.
Oyun oynamaları gerekirken anne olmaya zorlanıyorlar. Daha eğitim alamadan doğuruyor, ev işleri yapıyorlar. Oysa ne psikolojik olarak buna hazırlar ne de fiziksel olarak. Çocuk yaşta annelikte psikolojik sorunlar, hatta ölüm riski bile var. Erken yaşta hamilelik de çocuk gelinlerin dramında önemli bir yer tutuyor.
Mutsuz bir anne oluyor. İki, bilinçsiz ve eğitimsiz bir anne oluyor. Karamsar, travma sonrası stres bozukluğunu yaşayan, o dönemin coşkusunu hissedemediği için çocuğuna da aktaramayan, meslek sahibi olmayan, ebeveyn olgunluğuna ulaşamayan birey olduklarını gözlemledim.
15-20 yaş arasında yapılan doğumlarda anne ve bebek ölüm oranı ileri yaşlara göre 4 kat daha fazla.
İlk çocuğunu nerede doğurdun?
Köyde doğurdum. Evde doğurdum.
Hastaneye gidemedim.
Hayır, hiç gidemedim. Zaten ikiz, ondan sonra hemen erken hamile kaldım. İkizlerim oldu. Erken doğum 7,5 aylık yaptım. İkizlerim bakımsızlıktan ve doktora gitmemezlikten öldü ikisi de.
Hastaneye götürmemelerinin sebebi yaşın sebebiyle miydi peki?
Evlenmem yoktu. Yaşım küçüktü. O sebepten dolayıydı. Sağlığım gitti. Çocuklarım gitti.
Çocuk yaşta anne olmanın bedelini doğan bebekler de ödüyor.
15 yaşında çocuğun oldu. Çocuğuna nasıl baktın?
Yani bir çocuğu bir çocuğa teslim edersin ki hani bir 5 dakika bak da benim işim var. Ben öyle bir baktım herhalde. Çünkü emzirirken nasıl emzireceğimi bilmiyordum. Bakarken nasıl bekliyordum.
Küçüktüm, benim kızım oldu. Düğün vardı. Ben çocuğumu böyle beşiğe koydum. Bir düğüne gittim. Hiç bilmedim ki çocuk var yok. Ondan sonra gittim. Bayağı oturdum, oynadım, konuştum. Ondan sonra bir bayan dışarıdan geldi. Çocuğu belinde ağladı dedim. Benim de çocuğum var. Sonra gittim ki çocuk beşikte olmuş, terlemiş, ölmüş ağlamak.
Çocuğun cinselliğe zorlanması da şiddetin diğer yüzü. Pedofili olarak tanımlanan bu durum çocukların hem ruhsal hem fiziksel sağlığını alt üst ediyor.
Kirlenmişlik duygusunu yaşayan, kişilik özelliklerine koşut olarak depresyona gidebilen, sonunda da ya uç noktada cinselliği marazi bir biçimde yaşamayı yeğleyen ya da uç noktada cinsellikten kopan, onu reddeden mutsuz genç kadınları görüyoruz.
Ağladım, susladım. Artık kurtuluş mu var? Bir erkek, bir bile bir çocuk. O kadar zorluk çektim ki ya, anlatacak bir şey değil.
Bir çocuğu akşam oynarsın ya hani gelinlik giydirirsin, işte düğün tutarsın, akşam olur her bütün çocuklar evine dağılır. O zamanki evlilik oydu. Hani akşam sanki dağılacak da tekrar eve gideceğim. Öyle bir evlilik zannediyordum.
Zorla da olsa rızasıyla da evlenme kararı verildiği andan itibaren önemli bir kararla yüz yüze geliniyor. Eğitime devam etmek ya da etmemek. Eğitim erken yaşta evliliklerin hem bir sebebi hem de bir sonucu. Okula gitmesin diye evlendirilen kız çocukları ya da evlendiği için okuldan koparılan çocuklar. Hepsi aynı kapıya çıkıyor. Evlenen kız çocuklarının sıraları birer birer boşalıyor. Hatta bazen okullar sadece birkaç kız çocuğu mezun veriyor. Erken yaşta evlenenler en temel hakları olduğu halde neden okula gidemediklerini ömürleri boyunca sorguluyor. Okula gidebildin mi?
Na. Qe neçûme xwe.
Hiç gidemedim.
Na.
Hiç okula gidemedin.
Hayır hayır, hiç gitmedim okula.
Daha sonra başlamayı düşündün mü?
Düşündüm evet.
Ne istedin?
Yani ben de okuyorum dedim. Benim beyim hiç bıraktı ki ben gideyim.
Haydi Kızlar Okula, Baba Beni Okula Gönder gibi kampanyalar kız çocuklarının eğitim sorununu çözmek için önemli mesafeler kat edilmesini sağlasa da sorun hala büyük. Diyarbakır'da yapılan araştırmaya göre erken yaşta evlenen kadınların %73,3'ü okur yazar değil. Evliliğe zorlanan mağdur çocuklar okula gidememenin sorunlarını yaşıyor. Belediye bünyesindeki kurslar okul özlemini bir nebze olsun gideriyor.
Gitmediğim yerlere, bilmediğim yerlere, gezmediğim yerlere gittim onların sayesinde. Kadın olduğumu öğrendim. Bilmiyorduk, hani cahildik, küçük evlendik. Küçük yaşta evlendiğimiz için, köyde yaşadığımız için bilmiyorduk. İnsanın hayatı kayılıyor tabii evlenmekten, yaştan. Bir de hani cahil olduğunca okumazsan zor oluyor insana.
Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre 18 yaşına kadar her insan çocuk ve korunması gerekiyor. Türkiye'de Türk Medeni Kanunu'na göre 17 yaşını doldurmuş çocuklar evlenebiliyor. Bazı durumlarda hakim kararıyla evlilik yaşı 16'ya kadar indirilebiliyor.
Bu yaş sınırı çocuk gelinlerin olmasına sebep oluyor diyebiliriz. Bizim taraf olduğumuz uluslararası sözleşme olan Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne aykırıdır.
Resmi nikah olmadan imam nikahı kıyılması yasak. Ancak Diyanet İşleri Başkanlığı'nın resmen görevlendirmediği bazı kişiler çiftleri yaşlarına bakmaksızın imam nikahı adı altında evlendirebiliyor.
Bunu legalleştiren bir dinsel tören var. Soruşturma genelde cinsel istismar üzerinden gidiliyor, ona göre yapılıyor. Fakat bunu legalleştiren o toplum içerisindeki kişi bu soruşturmanın kapsam dışında kalıyor.
En büyük sorunlardan biri erken yaşta evliliklerin tespitinde. Genelde evlendirilen çocuklar hamile kalıp hastanelere geldiğinde ortaya çıkıyor. 2012 yılının Mart ayında böyle bir olay basına yansıdı. Hamile bir kızın 10 yaşında olduğu ortaya çıktı. Tokat'ta 12 yaşında bir kız çocuğu da 26 yaşında biriyle evliydi, 5 aylık hamileydi.
Bu kız yarın okula gitmesin.
Reyhan 13 yaşında. Okulda bir arkadaşıyla bankta otururken babası görüyor.
Kur'an hakkı için hepinizi öldürürüm.
Bu yaşta evleneceklerini söylüyorlar.
Hemen şehre inek. Üzerimizdeki aslı yükü atak.
Kızı okuldan alıyorum.
Bunun üzerine küçük kızı okuldan alıp 10 yaş büyük kuzeniyle evlendiriyor.
Ne demek yakma canımı?
Bırak beni Hamit abi.
Lan ne abisi? Biz evlendik ya.
Görüntüler gerçek bir öyküden esinlenerek çekilen Halam Geldi filminden.
Ne yapıyorsun sen? Bacınım ben senin. Reyhan'ım ben Reyhan. İstemiyorum ben seni.
Lan! Ne bacısı ulan ne bacısı? Abi yok lan bundan sonra. Anladın mı? Kocan var bundan sonra kocan.
Nasıl aklınıza geldi böyle bir hikayeyi senaryolaştırmak?
Diyarbakır'a başka bir haber için gittiğimde, o zaman muhabirdim, haber beni buldu. Fakat o dönemde 13 yaşında bir çocuğun haberini yaparak, hele hele çok da karanlık günler geçiren bir çocuğun haberini yaparak daha da zor duruma düşürmek istemediğimiz için o dönemde biz haberi yapmadık. Ben inanılmaz etkilendim ki etkilenmemek mümkün değildi. Acısını da çok hissettim ve yazma ihtiyacı hissettim.
Reyhan'ın yaşadıklarını kaleme alan senarist Evrim Kanpolat gözlemlerini anlattı.
Yaşın geldi diyeler, güzel gözlüm ağlama. Beşiğini salladım, Taş basarım bağrıma.
Karşı çıktığı için yaralı da olsa kurtulmuş gibi görünüyordu. Ama yaşadıklarının kendi üzerinde bıraktığı yaralar tarif edilemez. En net olanı, umudunuzu sizden alsalar nasıl yaşarsınız sorusunun cevabında.
Sen kimsin lan? He?
Büyük bir travmayla karşı karşıya gelen Reyhan'ı beyaz perdede canlandıran 13 yaşındaki Miray Akay da çekimler sırasında psikolojik sıkıntılar yaşamış.
Ben hani oynarken falan çok ağladım zaten, psikolojim biraz bozulmuştu. Yani çok değişik bir olay çünkü hani sen sadece öylesine hani oyuncu olarak oynayacaksın ama orada gerçekten bunları yaşayan hani kızlar var. Gerçekten çok kötü bir şey bence.
Burada beyaz geliniyle geldin, beyaz kefinle çıkabilirsin. Kocan dövse de sövse de bu yuva senin, dışarı çıkamazsın bu sohbetten. Hadi Allah'a ısmarladık. Tamam mı kızım? Hadi iyi geceler.
Çocukların evliliğe zorlanması evrensel bir sorun. Müzikle, diziyle, filmle, haberle gündeme geliyor.
Gidecek zamanın var. Babanın evi o tarafta, hadi.
Bu noktada farkındalık yaratılmış olsa da çözüme giden yol zorlu.
Sen ip almayı biliyor musun?
Ne ya, şimdi ip mi oynayacağız?
Sen nereden bileceksin ki?
Bir süre önce cinsel istismar suçlarında cezaları arttıran yasal düzenleme için bir adım atıldı. Pedofili konusunda özel hükümler eklendi. Taslak metinde çocuklara yönelik cinsel saldırı suçlarında ceza 10 yıla kadar çıkarılıyor. Çocuklarını zorla evlendiren anne babaya 1 ila 3 yıl arasında hapis cezası geliyor. 18 yaşından küçük çocukla yaşanan cinsellik suç. Ancak çocuk 15 yaşından büyükse cezası şikayete bağlı ve daha hafif. Peki cezalar yeterli mi?
Çocukların korunmasıyla ilgili yerlerimiz eksik. Bu yerler iyi denetlenemiyor. Çocuk koruma kanunları hakikaten çıkarılması da çok önemlidir. Çocuk koruma kanununda tam olarak uygulanması gerekir. 6284 sayılı yasa çıkarıldı ama yasanın altyapısı yok, oluşmamış. Yasanın altyapısı olmadığı için de yasanın uygulanması çok zor.
Genç kızlarımızı intihara götürecek yanlış kararlar almalarının sonlandırılması, tek ilacın ve çözümün eğitim olduğunu, müeyyidesinin de hukuki olarak ağırlaştırılmış bir ceza olduğunu düşünüyorum.
Çözüm yolunda aileye önemli bir rol düşüyor.
Kız çocuğu doğduğu andan itibaren kendini zaten fazlalık olarak görüyor. Ailelerin burada çok büyük sorumlulukları var. Kız çocuğuyla erkek çocuğunu eşit tutarlarsa eğer zaten o duruma gelmeyecek.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın bu yıl için hedefi ailelere ulaşmak.
Koruyucu ve önleyici bir hizmet olmak üzere aile eğitimlerine başlayacağız. Bu eğitimlerin içerisinde hukuksal haklarını tanıma, sağlıklı bir hayat, genç yaşta evliliğin sakıncaları noktalarında eğitimlerimizi vermeye çalışacağız.
Yasalara göre herkesin ihbar yükümlülüğü var.
Bence en büyük problemimiz ortaya çıkmaması ve bizim bu konuda yüzleşmemiş olmamız ve herkes bir şeyler yapabileceğinin algısında olmaması.
Evliliğe zorlanan çocuklar sorununu önlemek için 2010 yılından bu yana sivil toplum kuruluşlarını destekleyen Sabancı Vakfı da bakanlıkla ortak çalışmanın önemini vurguluyor.
Eğer sağlıklı bir veri olursa elimizde hangi yerelde neden dolayı yaşanıyor? Yani sadece kaç yaşında evlenmiş olması bize bir şey ifade etmeyebilir. Herhangi mesela İzmir'de bir çocuk gelin vakası varsa oradaki sebepler farklı olabilir Kayseri'de yaşanandan.
Ve çözümün en önemli ayağı eğitim.
12 yıllık zorunlu kesintisiz eğitimden bahsediyoruz. Yeni eğitim 17 yaşında mezun ediyor. Şimdi bu uygun değil. Hani 18 yaşında mezun olabileceğimiz bir eğitim sistemi olursa kesinlikle buna çözüm olacağını düşünüyorum.
Çocuk yaşta evliliğe zorlanan kadınlardan biri uzak bir ülkeden, Afrikalı Tererai Trent.
I married when I was very young.
Çok erken yaşta evlendim. 18 yaşına geldiğimde 4 çocuğum vardı.
By 18.
Zimbabwe'de 11 yaşında evlendirildi. Babası okula gitmesine izin vermedi.
It's traumatic in many ways.
Bunları yaşamak birçok açıdan çok travmatik. Çocukların var ama aslında ihtiyacın olan eğitime sahip değilsin. Çok zordu çünkü ben zaten kendim çocuktum. Çocuklarımdan biri vefat etti, iyi besleyemediğim için.
Tüm bu zorluklara rağmen yıllar sonra da olsa eğitim gördü. Doktora derecesine kadar ilerledi. Hatta en ünlü televizyon şovlarından Oprah Winfrey'e bile konuk oldu.
I am going to help you rebuild your school. I'm donating $1.5 million. Yes.
Bir gün bana bir kadın hayalin ne diye sordu ve inanamadım.
I couldn't believe it because no one had asked me that.
Çünkü o güne kadar kimse sormamıştı.
And I remember thinking, oh my goodness, do I even have a dream?
O zaman düşündüm ki gerçekten bir hayalim var mı?
Do I even have hopes?
Olabilir mi? Ben görevimin çocuklarıma bakmak olduğunu düşünüyordum.
Because as a woman, I'm thinking, well, my job is to take care of my family.
Sonra düşündüm ve istediğim şeyin eğitim olduğuna karar verdim.
And she said, yeah, you do have dreams. What are they? And I told her.
Afrika'da her gün 39 bin kız çocuğunun evlendirildiğini anlatan Trent, şimdi eğitimde eşitlik sağlamak için çalışmalar yürütüyor.
Make sure that we reach out to these families, to these communities, so that these girls can have access to education, so that we have policies that really focus.
Ailelere ulaştığımızdan emin olmalıyız ve bu kızların eğitime ulaşmasını sağlamalıyız. Medyanın da önemli bir rolü var. İnsanları motive etmeli.
It's hard to tell. This is my wedding night. I'm dressed and ready, despite my innocence.
Çocuk ve gelin. Aslında hiçbir zaman bir araya gelmemesi gereken bu iki kavram içine doğduğumuz toplumlarda yaralı bir bellek oluşturuyor. Çocuk yaşta ya da zorla evlilikler her yıl binlerce kadının yaşamını elinden alıyor. Ev içi rollerin çizdiği katı kurallar, sağlık sorunları, aile içi şiddetin artması gibi çoklu mağduriyetler kadınların boğazında birer demir leblebi gibi. Ne yeniliyor ne de yutuluyor. Yaşamlarını sessizlikler içerisinde sürdüren, sayıları milyonları bulan çocuk yaşta evlenmiş kadınlar. Anadolu'nun bir köyünde, kasabasında ya da şehrin tam ortasında birilerinin kaderini çizmesini bekleyen binlerce kız çocuğu var.